Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Mercedes C63 Twin Turbo. Araçtaki sıkıntı tekleme, müşteri yetkili servise götürmüş, motor demişler. Biz de şu anda aracı kontrol edeceğiz. Sıkıntı neye bakacağız.
Arkadaşlar şu anda aracın motorunu sökmeye başladık. Şimdi bu araçtaki sıkıntı tekleme.
Komple motor demişler.
Artı aracı garantiye geçirebilmeleri için bütün sistemin orijinal geri takılması gerekiyormuş. Her şey orijinal derken araçta egzoz sistemi var, turbo sistemi var, hava filtre sistemi var. Bunların hepsinin orijinal takılması gerekiyormuş ki
Öyle garantiye geçer.
garanti burada ortalama 5 yıl. 5 yıldan sonra da uzatabilirsiniz. Serviste kamera geçirmişler pistonun üstüne. Öyle tespit etmişler. Şu anda bizim kamera cihazımız olmadığı için tespit edemedik. Yalnız şu şekilde tespit ettik. Aracın kompresörünü ölçtük. Aracın kompresörü 3. ve 4. gözde bayağı bir yüksek çıktı. Yüksek çıkmasının sebebi yağ çekmesi arkadaşlar. Yağ çeken araçlarda kompresör basıncı diğerlerine göre anormal çıkar. Bu da aklınızda olsun. Yani yağ çektiği zaman direkt bütün açıklık alanları kapatıyor. Basınç iki katına oluyor. Yani diğerleri 150, 140, 160 çıkarken diğerleri 200 bastı. Arızalı olan gözler 200 bastı. Bu yüzden buji yağlaması oluyor. Onun için tekleme oluyor. Bujilerin iki tanesi yağlıyor. Hatta bir tanesi daha fazla. Diğerinde sekman tutmuş olabilir. Bakalım sökelim arkadaşlar. Ne çıkacak? Arkadaşlar aracın motorunu aşağı aldık. Motordan biraz bahsedelim. Aracımız dediğim gibi C63 çift turbo. Bu aracın turboları yukarıda. 2 adet turbosu var. Aracın intercooler'ı motorun üzerine gelir. 2 adet soğutucu intercooler. Bu aracın emme manifoldları tam tersi, diğer araçlar gibi değil. Şu şekilde yanda geliyor emme manifoldu. Alt tarafta. Yani egzozla yer değişmiş. Şimdi motoru burada dağıtacağız. Birlikte göreceğiz bakalım. Ne var ne yok. Motordan ne çıkacak. Hep beraber göreceğiz.
Arkadaşlar bu kadar parça dağıttık. Yarım gündür parça dağıtıyoruz. Ve bir o kadar da burada. Birazdan toparlayacağım. Şu anda geçici olarak yere koydum.
هذا هو؟
Eksantrik kapaklarını söktükten sonra da arkadaşlar bunlar eksantrikleri tutuyor.
أيوه. ها؟ أيوه. ما أدري.
Yalnız fazla yüke gelmez bunlar.
ها؟
Bunun normalde sıvı kapağı tutuyor. Sıvı kapağı tutuyor hepsini, kepleri. Bunlar ekstradan kapağı çıkardıktan sonra eksantrikler yukarı havaya kalkmasın diye tutuyor. Arkadaşlar şu kızakları tutan şurada pimler var. Bu pimleri şu şekilde çektirme yardımıyla çekeceğiz. Pardon, şurası. Şurada pimler var. Şurada pim var. Bu kızakları bu pimleri vida çektirmesiyle çıkaracağız. Arkadaşlar kızak pimlerini çıkarmak için şu şekilde bir çektirme yapıyoruz. Bakın şuralarda da kızaklar var. Yine aynı şekilde bu şekilde bir lokmayla bir boru şeklinde çektirip sıkacağız. Ama şu anda yarısı çıktı. Biraz daha uzun aparat yaptık. Şu şekilde arkadaşlar <clears throat> şu anda kızağımız oynuyor. Şu anda zincirleri çıkarabiliriz. Zincirleri çıkarmak için de vanasları sökmemize gerek yok. Direkt şuradaki parçaları çıkararak, tutacakları çıkararak eksantrikleri böyle yukarı kaldırıp alacağız.
Evet arkadaşlar, aracın silindir kapağını çıkardık. Bakın gömlekteki çizgiye bakın. Çok derin bir çizgi. Evet, 3. ve 4. gözde yağlama var demiştik. Bakın piston etrafı sürekli yağla çalıştığı için buralar hep parlamış, krom bağlamamış. Burası da biraz daha az. Bunlar krom bağlamış. Bakın hep yağ gelen yerler hep parlamış. Çok derin bir çizgi. Eksantriklerde de bayağı bir çizilme var. Horozlar da yine aynı şekilde. Bakın horozlardaki çizilmeyi görüyorsunuz. Bu da biraz zor. Bakalım müşteriye bilgi verelim. Ona göre değerlendirme yapılacak. Arkadaşlar aracın su pompası burada eksantriye biniyor. Haberiniz olsun. Bir ton parça sökülüyor bunun için. 2 adet civatası var. Termostat da üstüne biniyor. Tek parça termostat kapağı var. Arkadaşlar şu anda pistonları dışarı aldık. Bakın çizik pistonumuz, gömleğimiz daha doğrusu pardon. Bu gömleği ne çizmiş bilemiyoruz. Motordan bir şey çekmiş herhalde. Bakın piston şu araya bir şey sıkışmış. Pistonu da çizmiş. Sekmanları da zarar vermiş. Diğer pistonumuz da arkadaşlar bu. Bakın çalışmayan yer. Buradan yağ alan yer. Pistonların hepsini ölçtüreceğiz. Bir el kolunda da eğrilik olabilir. Çünkü şuralarda bir anormallik var, sanki şişmiş gibi. Hepsini bir kontrol ettireceğiz. Yani bu bir el kolu buradakine göre biraz sanki daha yamuk görünüyor. Rektefeciye gösterelim. Bakalım ne diyecek. Ölçülerini yapsın.
Artık parçalar gelsin. Müşteri ne diyecek ona göre değerlendirme yapacağız. Bu videoyu burada sonlandıralım. Artık toparlama videosu geldiği zaman ne değişti, ne yapılacak, ona göre değerlendirme yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.